Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Aracı çekmeyeceğimi söylemiştim size fakat çekeyim dedim en azından son halini. Acil durumlardan dolayı çok erken satmak zorundayım. Aracı tam bitirmeden çekiyorum. Fakat bir önceki videoda paylaştım biliyorsunuz, yeni bir tane de 97 Kartal aldık orijinal. Onu daha güzel yapıp çekeceğiz. Fakat bunu bu şekilde yapabildik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Mendilimin içine doldurdum.
Uşaklar, video bu kadardı. Çeken kişi Tuna. İnşallah beğenmişsinizdir. Gönül isterdi daha çok şey yapmak ama hani cash biraz sıkıntılı. O yüzden beğenin, abone olun. Ama 97 Kartal Allah nasip ederse güzel yapmayı düşünüyorum. Ama bak şu anlık düşünüyorum, yapacağım demiyorum çünkü bazen yapacağım deyip yapamıyorum. Anladınız siz de. Tamam, hadi kendinize bakın bakalım. Görüşürüz. Tamam, görüşürüz.